E şimdi cezaevleri güzelleşti. Çok güzel oldu. Yeni sisteme geçti. Modern cezaevler oldu. Oda tipi koğuşlar. Plazma televizyon var. İstediği zaman televizyon izleyebiliyor. Gazeteler geliyor bunların. Kantin geliyor ayaklarına. Biz hizmet ediyoruz. Sürekli biz hizmet ediyoruz. İşsizlikten firara teşebbüs ediyor. Sen mahkumu çalıştıracaksın kardeşim. Koy tekstil atölyeleri kur. Güzelce disipline et. Seç işlerinden de. Onlara da güzel bir sözleşme imzalattır. Zaten öyle bir sistem yapmıştır ki gasp, uyuşturucu, cinayet, tecavüzcü, travesti, bunların hepsinin koğuşları ayrı ayrı. Yani her birinin koğuşu ayrı ayrı. Bir cinayet mahkumunu sen hırsız koğuşuna veremiyorsun. Yasak. Öyle olmuyor işte. Onlara zaten damatlar koğuşu <laughs> deniyor. Parası olmayanlar ölmüş demektir. <laughs> Maşallah. Bu da benim torunum, yakışıklı torunum, cici torunum. Evet, kız çocuğu. Maşallah biraz afacandır ama olsun, idare edeceğiz artık, ne yapalım. Durmuyor. Köyümüzdeyiz şükür. Köyümüze geldik. Köyümüzde torun torun bakıyoruz. Torun torun. <laughs> Ay seni gidi vay. <laughs> R diyorsun. Ha. Maşallah maşallah maşallah. Hadi hadi. İyiyim, siz nasılsınız? Göreve tabii ki Bayrampaşa cezaevinde başladım ben. Sınava girerek başladım o yıllarda. doksan yılında başladım ben. Şu anda zaten emekliyim ben. Tabii ki zor şartlarda çalıştık biz. O zaman hem personel yetersizliği vardı, hem de biraz daha Bayrampaşa Bey'in olduğu, olduğu için çete liderler olsun, siyasiler olsun, onların hep liderleri orada olduğundan dolayı iş gücü daha fazlaydı. Ama personel yetersizdi. O şartlarda çalıştık işte. Eskiden bir sendika kurduk. Sendikayı lağv ettiler, iptal ettiler. Sendika kalkınca bazı haklardan da yoksul kaldık biz. Tabii o dönemde sendikalı olduğumuz dönemde işte bazı hakları almıştık. Servis hakları gibi bir haklarımız vardı. Döner sermaye gibi bir haklarımız vardı. Cezaevlerinde yani otuz iki senelik memur olduğum dönemden beri şu ana kadar işkence olayı falan olmamıştır. Ama biz çok hakarete maruz kalmışızdır. Ha, eski Bayrampaşa cezaevinde tabii ki aramada silah buluyoruz, uyuşturucu buluyoruz. Ondan sonra delici kesici aletler buluyoruz. Hatta tünel açmak için de ellerinde şiş aletler falan rastladık, bulduk biz. Bunlar nasıl oluyor, nasıl geliyor oraya? Tabii ki burada suçu önce kimseye atmayacaksın. Bayrampaşa cezaevi mahallenin içinde. Bir sokak var. Sokağın hemen yanı başında, yani yirmi metre bir yüksek duvarı var. Oradan geçen vatandaş işte paket yapıyor, uyuşturucu. Gece Karanlığında fırlatıyor, atıyor bahçeye. Bahçeye gelince ya uyuşturucu vardır, ya silah vardır, ya bir, bir şey vardır. Direkt bahçesine düşüyor adamın. Biz bunlarla baş etmeye çalıştık. İdare ne yaptı? Tel örgü yaptı üstüne. Yani koğuş bahçelerin üstüne tel örgü yaptı ki hani gelen paket şu bu en azından tutuklunun eline geçmesin. Ne yaptılar bunlar da? Gece geç saatte gelen paketi süpürge sapları yardımıyla çengel yaparak bahçedeki tel örgüyü kırarak, üstteki hasır tel örgüyü kırarak o paketleri düşürüp almaya çalıştılar. Ve silah da oluyor onlarda, uyuşturucu oluyor. İşte değişik değişik cep telefonu olabiliyor. Fikir ve düşünce suçlarından e, yatan tabii ki var. Bu bizim de kanunda veya yönetmenlikte tabii ki bunun aykırısı olmasa tutuklanmaz. Bir şekilde bunların ispat edilmesi gerekiyor. Yani fikir ve düşünce suçlarını orada, örneğin o zaman bunlara tutuklamaması gerekiyordu bizim kendi görüşümüze göre. Ama yasada varsa, tutuklanıyorsa bilemiyoruz. Hiçbir baskı olmamıştır. Hiçbir işkence de olmamıştır. Olmamıştır. Yani şu ana kadar ben o zamandan beri de görmem, görmemişim yani daha doğrusu. Hatta onlar kendilerine bir mescit yapardılar koğuşlarında. Mescit, toplu namaz kılardılar. Sürekli toplu namaz kılardılar onlar. Asıl mağduriyet biziz yani orada. Mağduriyet biziz şöyle. Biz o zaman koridorda nöbet tutarken bizim masamız yok, bizim sandalyemiz yok, oturacak bir yerimiz yok. Yani daha doğrusu yemek yiyecek bir mutfağımız yoktu. Bir kap kaşık yoktu yani. Biz kendi paramızla tabak alıyoruz, kaşık alıyoruz. Mutfaktan zaten karavana usulü çıktığından dolayı mahkuma ne çıkıyorsa, mercimek çorbası çıkıyorsa ona da aynı çıkıyor, bize de aynı çıkıyor. Aynı karavanadan onlar da yiyor, biz de yiyoruz yani. Bizim karavana ayrılıyor, geliyor. Ee, mesela bir işte mutfak gibi yer yapmışız, oraya geliyor. Kendi paramızla aldığımız kaşığımız, tabağımızı onunla yemek yiyorduk. Yani onun için yemekte de bir sorun vardı. Kaliteli çıkmıyordu yemekler o dönemde. Eski konuşuyoruz tabii. Şimdi şimdiki durum farklı. Şimdi çok güzel. Yani son on on beş senedir hem cezaevlerinin yapısı güzel. Her taraf fayanslı. Gene bu sıralık çoğaldı tabii de koğuşlarda normal yirmi bir kişilik koğuş yapmışlar. Oda sistemi yapmışlar.
Yeni cezaevinde.
Yeni cezaevinde. Ranzayı da ona göre ayarlamışlar. Onların yatakları ne oluyor? İdare yeni yatak veriyor. Sıfır sünger yataklar veriyor. Battaniye veriyor, nev, nevresim veriyor. İki katlı ranzalar var. Şimdi dörtlü sistem yapmışlar. Dört kişi kalabiliyor bir odada. Mahkum kabulde bunlar üst araması falan yapılıyor. Detaylı bir aramadan geçiyor. Eşyalarına bakılıyor. Cep telefonuna işte zimmete alınıyor. Parası zimmete alınıyor. Onlar daha sonradan tabii koğuşa verildiği zaman kişiler kantin ihtiyacı falan olduğu zaman zimmette olan paradan dilekçe yazıyor. Kaç paralık alışveriş yapacaksa o şekilde alışveriş yapabiliyor yani. Ama yemeğini devlet veriyor. Üç öğün yemek veriyor devlet yani. Bu özel ihtiyaçları falan işte sigara alacak, o kantinden kendi parasıyla alacak onu. Yıllarca biz mahkum kabulde de görev yaptık. İşte çeşitli yerlerde de görev yaptık. Zaten bizim işimiz de aramadır. Bir bakıma da aramadır. İnfaz koruma memurunun görevi aramadır, gözetlemedir, dinlemedir. Bunun görevi budur. Ama şimdiye kadar çıplak arama diye bir şey yok. Yani yok öyle bir şey. Çıplak arama yok. Çıplak arama yapılmamıştır ya. Cezaevinin bozuk düzeninde bile yoktu.
Şu anda cezaevleri çok iyi, disipline edilmiştir ama yine yok yani. O günden bu yana yok yani. Ben otuz otuz iki senedir ben cezaevinde üst araması da yaparım ama çıplak arama yok. Öyle bir şey yok. Zaten adam durumu bellidir. Yani biz insanların, oradaki mahkumların psikolojisini biz biliyoruz. Bundan zarar gelir, bundan gelmez diye biz bilebiliyoruz zaten. Öyle bir durumu kötü veya da böyle anormal bir kişi, psikopat bir kişi ayrı bir yeri olur yani. Normal koğuşta olamaz yani. Tabii görevlinin kendi fikridir. Tabii ki öyle de düşünülebilir. Şimdi mahkum gerçekten cezaevinde kaldığı sürece bütün hukuk şeylerini öğreniyor. Avukat gibi bilgisi var bunun. Tabii ki bizim yönetmenliğimiz var. O yönetmenlik kanun üzerine görevimizi ifa ediyoruz orada. Tabii ki aykırı bir şey yapamıyoruz. Mahkum tutuklanır, gelir, yargılanır, sorgulanır. Onun doğru mu gelmiş, suç işlemiş mi, işlememiş mi? Onu artık mahkeme karar verir. Onu biz bilemeyiz tabii. E şimdi cezaevleri güzelleşti. Çok güzel oldu. Yeni sisteme geçti. Modern cezaevler oldu. İstediği zaman televizyon izleyebiliyor. Gazeteler geliyor bunların. Kantin geliyor ayaklarına. Biz hizmet ediyoruz. Sürekli biz hizmet ediyoruz. Biz yoruluyoruz orada ama karşılığında tabii maaşımızı alıyoruz. Biz maaşla çalışan personeliz orada. Bir sürü yani bizim personel arkadaşlar belli bir gün saatte psikiyatri muayenesi olsunlar. Bunlar psikolojiler bozuldu. Çoğunun psikolojisi bozuldu. Şiddet gördüler, küfür yediler, darp edilen arkadaşlar oldu, şişlenen arkadaşlar oldu.
Evet.
Ama bir motive edildiği zaman personele bir arada bir mesela atıyorum üç yılda bir, dört yılda bir plaket verilir. Başarılı personele plaket verilir. Ya bir maaş tutarında bir bir şey verilir. Motive edilir. Yani personel motive edildiği zaman iş gücü iki katına, üç katına çıkar. Destek görür. Ha idare benim arkamda. Böyle çok güzel de çalışır. İyi de çalışır. Şimdi yok. Pandemi çıktı işte, pandemiden dolayı bizim arkadaşlar şu anda halen devam ediyor pandemiden dolayı. yedi gün içeride kalıyorlar. Mahkumların yanında kalıyorlar daha doğrusu. Mahkumların ayrı odası var. Onların da ayrı odası var. yedi gün içeride kalıyor. İşte yedi günde istirahat ediyorlar. O şekilde. Ondan sonra çoğu depresyona girdi. Ailesiyle görüşemedi. Tayin hakları vardı. Tayin hakları durduruldu bir ara. İşte gidemezsiniz tayine diye. E kimse tayine gidemiyor pandemiden dolayı. E çoğu da Covid geçirdi. Ya kısacası anlatmak istediğim, eziyet çekiyor, personel eziyet çekiyor ama özlük hakları gerçekten çok düşük. Eskiden biraz daha birlik beraberlik vardı. Personelde ve idarede birlik beraberlik vardı, dayanışma vardı. Şimdi o yok. Şimdi dayanışma yok. Önceden de ben zaten öyle bir söylemim vardı galiba. Firar eden cezaevlerinde, eski cezaevlerinde olmuştur. Bayrampaşa döneminde olmuştu tabii. Mahkumun işi zaten firar etmek. Mahkum diyor ki benim elime İsterse on günü kalmış olsun tahliyesine eder yani. Firar eder yani. E, işlem yapıyorsun, tutanak tutuyorsun. Niye yaptın diyorsun. Diyor ki ben yaparım diyor kardeşim. Benim işim bu. yedi yirmi dört düşünüyor adamlar yani. Çaresizlikten değil de şöyle bir şey. Yine burada da ben şunu diyorum bak. Mahkumu nasıl eğitirsin? Onu gelsin bize sorsunlar. Mahkum niye firar ediyor? İşi yok, gücü yok. Orada akşama kadar koğuşunda oturuyor. Onun için adam hobi amaçlı firara teşebbüs ediyor. Çoğu da gerçekten işsizlikten firara teşebbüs ediyor. Sen mahkumu çalıştıracaksın kardeşim. Koy tekstil atölyeleri kur. Güzelce disipline et. Seç işlerinden de. Onlara da güzel bir sözleşme imzalattır. Şu anda var da şöyle bir şey var. Atıyorum üç bin kişilik mahkumdan yüz kişi çalışıyor. yirmi tanesi işte terzide çalışıyor. on tanesi tekstilde çalışıyor. Bilmem on tanesi hobi atölyesinde çalışıyor. beş tanesi kantinde çalışıyor. Çok düşük. Seviye düşük yani. Mahkumun uğraşacağı firar düşünmeyecek. Uğraşacağı bir meslek olması lazım. Uğraşacak. Ha şimdi en son zamanlarda işte kütüphaneler açıldı, işte tekstil biraz daha çoğaldı falan. Daha çoğaltılabilir yani. Mahkum çalışsın yani. O bakımdan mahkum çok iyi. O hak verilmiş. Mahkum ilkokul mezunu olarak geliyor. Lise mezunu olarak gidiyor. Evet. Orada sınava giriyorlar. Sınav hakları var onların. Açık öğretim sınav hakları var. Mezun oluyorlar. O hakları var evet. Mahkum çıktıktan sonra öyle bir yasada var. Tahliye olduktan sonra belli bir oranda iki tane mahkum alma hakkı var. Tabii ki okumanın yaşı yok. Ben Bayrampaşa'dayken işte şahit oldum. Mahkum bir tanesi okudu. Sınavlara falan girdi. Hukuku bitirdi. Avukat çıktı. Avukat oldu. Tahliye olduktan sonra da Aksaray'da yazıhane açtı adam. Var yani. Böyle bir imkanlar var yani. Kafası çalıştığı zaman oluyor yani. Olmaz diye bir şey yok. Okumayı teşvik etsen orada adam firar düşünmeyecek. Güzel bir şey yani. Bak onu da söyleyeyim ben. Bir cezaevinde, cezaevinin ismi önemli değil. Aile hekimi ne yapıyor? Sıraya koyuyor. Genel cerraha işte atıyorum bir dahaki ayın on beşinde gidecek. Öbürü ortopediye işte iki ay sonra gidecek. O şekilde. Mahkumlar demin az önce söylediğimiz gibi niye kavga ederler? Ya hasmı vardır, kavga ederler. Hasmı da olduğunu bildiği halde o koğuşa gelmez zaten. Söylerler, idareye söyler ki benim hasmım var. Onu o cezaevine almamaya çalışırlar. Başka cezaevine gönderirler. Ama eğer bir kavga gürültü varsa bu da boşluktan. Bu da mahkumun boşluğundan yani. Oturuyor akşama kadar dedikodu yapıyorlar koğuşta. Çalışsınlar. Tekstilde çalışsın, kırtasiyede çalışsın. Aşina pandemiden dolayı şey çıktı. E, maske. Maske yapılıyor cezaevlerinde. Maskeye ver, maskede çalışsın. Boşluktan kavga ediyorlar. Eskiden neydi? Eskiden mesela cezaevinde adam battaniyesi bir tane var, e, bir tane daha istiyor. Vermediğin zaman koğuşu yakıyor. Şimdi bir bakımdan güzel oldu. Bizim sistemimiz güzeldi. Mahkum açısından hijyen oldu. Hijyenik açısından çok güzel, mükemmel. Geldiği zaman güle oynaya geliyor yani. Cezaevine geldiğinden haberi yok adamın. Mahkum zor görmüyor, bir şey etmiyor. Ağır işte çalıştırmıyor, hiçbir işte çalıştırmıyor. Eskiden Bayrampaşa uzun koridoru vardı. Koridorda çıkarırdık. E, onlar da içerilerde bir tane meydancı denilen bir e, vatandaşı çıkarırdılar. Paspas ederdiler. Şimdi o da yok yani. Paspas etme olayı da yok yani.
Haftada bir sefer yıkanır yani cezaevler komple yıkanır. Ee, onun haricinde mahkum çıkıp da çalışmıyor yani. Bir açık görüş var, bir kapalı görüş var. Hükümlü ise eş görüşü var. Hükümlere eş görüşü tanımış devlet. İşte bir saatle üç saat arası, saatin tam olarak bilmiyorum da öyle tahmin ediyorum. E, eş görüşü yapabiliyorlar. Açık görüşte zaten yan yana oturabiliyorlar, konuşabiliyorlar. Gene oradaki e, kontrol memurlarının insafiyetinde. Telefonla görüşme hakları var. Onu da görüşüyorlar. Ayda bir görüşme yapabiliyorlar. Yani aylık görüşme, kapalı görüş. Açık görüşte gene aynı e, ayda bir oluyor. Haftada bir normal ziyaretler oluyor, işte kapalı ziyaretler oluyor. Açık görüş ayda bir, kapalı görüş haftada bir. Telefon görüşü de haftada bir. E, duvarlarda telefon kulübeleri var. Kulübeli telefonlar var. Asmalı işte P T T'nin. Kantinden kart alıyorlar. Kart takılıyor. Ailesiyle yarım saat görüşebiliyorlar yani. Mahkumun cebinde para olmaz. O eskiden idi. Şimdi mahkum ilk geldiğinde, demin anlatmıştım onu, ilk geldiğinde üst araması yapılır. Detaylı bir arama yapılır. Mahkuma zaten soruluyor. Kaç paran var? Telefonun var mı? E, işte delici kesici alet var mı diye. Onları söylerler. Parası varsa atıyorum üç yüz lirası var. üç yüz lirayı mahkum kabulde onların numaraları, seri numaraları alınır. Bazıları da uyanıklığı yapıyor. Sahte parayla geliyorlar. Sahte parayla geliyor. Giderken gerçek parayla gitmeye çalışıyor. E, onun için onların seri numaraları alınıyor. Seri numaraları işte dosyaya konuluyor. Ondan sonra bir şey alacağı zaman işte idareye dilekçe veriliyor. Fiş karşılığında bir fiş idarede, bir fiş kendisinde karşılığında alışveriş yapabilir yani. Parası olmayanlar ölmüş demektir. <laughs> Yani bu şöyle, parası yoksa e, ölecek değil tabii. O da idarenin yemeği var. İdarenin yemeğini de yiyor. Bazen çorba, bazen yumurta, bazen çay geliyor. Ne olacak yani? Beş yıldızlı otelde ancak aynı kahvaltı veriyorlar. Önle de yemekleri güzel. Diyorum ya, aynı yemekten işte personel de yiyor. Mahkum e, para olması şart değil. Yani idare veriyor yemeğini. Ha, paralı olana da veriyor. Yani paralı parası diye ayırt etme yok. <laughs> Önceki sorun hangisiydi? Şimdi bu yemek ücretleri şöyle bir şey. Tabii ki o maliyenin herhalde hesapladığı bir şey. E, ne kadar kaldı bu? E, cezaevinde atıyorum iki sene kaldı. İki sene kalmışsa bunun yemek bedeli var. Tabii ki var. E, cüzi bir şey. Atıyorum günlük üç lira örnek veriyorum. üç liradan hesaplanıyor. İşte çıktığı zaman ne tutuyor? Tahliye olduktan sonra işte maliye gönder. Borcunuz var işte cezaevine. Öyle bir cüzi bir para çıkıyor. Ondan sonra tecavüzcülerin e, soruyorsun. O da tecavüzcüler de onların ayrı koğuşlar var. Zaten öyle bir sistem yapmışlar ki gasp, uyuşturucu, cinayet, tecavüzcü, travesti, bunların hepsinin koğuşları ayrı ayrı. Yani her birinin koğuşu ayrı ayrı. Bir cinayet mahkumunu sen hırsız koğuşuna veremiyorsun. Yasak. Öyle olmuyor işte.
Yani öyle yani herkesin koğuşu ayrı, ayrı ayrı. Şimdi tecavüzcüler de ayrı bir koğuşa verdiğin zaman e, ne oluyor? Hepsi tecavüzcü aynı koğuşta. E, yapacaksalar kendilerine yapsınlar. E, ayrı koğuşa veriliyorlar zaten. Onların yüzü yok ki yani. En büyük yüz kızartıcı suç o. Şimdi infaz koruma memuru arkadaşlarıma söyleyecek şeylerim var tabii ki. Bunlar sahipsiz değiller. Ben onları seviyorum. İnfaz koruma memuru arkadaşlarımı seviyorum. E, özlük haklarında inşallah düzeltilmesini istiyorum. Hepsi zor durumda. Bu pandemiden dolayı da zaten sıkıntılar yaşadılar. Ailelerini göremiyorlar. Hep cezaevinde kalıyorlar. Selam ve sevgiler diyorum. Size de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler, saygılar.